Bir dakika. O ne lan? <laughs> Tövbe estağfurullah şimdi.
Kapat. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Şimdi size Deathadder makro yapımını göstereceğiz. Öncelikli olarak programımız bu. Tabi bunu siteden indiriyorsunuz. Yani ben hiç görmedim, hiçbir Razer ürünün içinde makro CD'si yok. Öncelikle siteden indiriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Sonra MSN ve şifreyle girişinizi yaptıktan sonra istediğiniz şekilde yapabiliyoruz. Şimdi öncelikli olarak <clears throat> mouse'dan bahsedeyim size. Çok özür diliyorum. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Öncelikli olarak programımız bu. Şimdi şuradan hemen kısaca bahsedelim. Şöyle yapıyoruz. Mesela seri atış diyelim. Mesela. Şimdi öncelikli olarak bu gördüğünüz dördüncü tuş. Bir saniye şunu düşüreyim. Şimdi dördüncü kısma basıyoruz. Şuradan Mouse Function geliyoruz. Left click, save. Şimdi bunu yaptığımız zaman şimdi gördüğünüz gibi birinci kısım açılıyor. Yani şu an istediğimiz şekilde makroyu yapabiliriz. Şimdi şöyle yapalım kısaca. 4 tuşu makroyu açtığınız zaman sadece sol klik görevini görüyor. Yani bir program açacaksınız veya başka bir şey yapacaksınız. Makro açık olduğu zaman sadece 4 tuşunu kullanıyoruz. Yani 4 tuşu bizim için sol tık diyelim. Sol klik. Şu an makro yapacağız. Onda nasıl yapacağız? Makros kısmına geliyoruz. Yine aynı şekilde yeni profil oluşturuyoruz. Şu şekilde belirleyelim. Seri atış yaptık yine. Şu kısma 01 yapıyoruz. Kayıt. Bir kere basıyoruz ve durduruyoruz. Diğer X7 ve bazı Logitech ürünleri gibi defalarca yapmanıza gerek yok. Sadece bir kere yapıyorsunuz. Mouse kısmına geliyorsunuz. Şimdi left click kısmına geliyoruz. Yani birinci kısma. Şöyle geliyoruz. Buradan makroyu seçiyoruz. Az önce yaptığımız gibi şuradan seri atışı tıklıyoruz. Şurada mouse'un işlevini görüyoruz. En alt kısma geldiğiniz zaman kaydet diyorsunuz. Normal makro. Bir tuşuna bastığınız zaman saniye içinde defalarca basıyor. Point blank'te merminin tepmesini engelliyor.
Bunun dışında diğer bir şeyde ihtiyacı pek yararlı bir şey olduğunu sanmıyorum. Her neyse, yan tarafta performans kısmına geliyoruz. Burada XY oranı var. Bunu yaparsanız X bölümü şöyle yükseltelim. Gördüğünüz gibi sağa sola çok hızlı hareket eder. Tabi bu kullanıcıdan kullanıcıya değişir. Alt kısma geldiğiniz ise yukarı aşağı. Yani benden size tavsiye şu ayarda oynamanız, pardon şöyle yapalım. Size büyük avantaj sağlayacaktır. Tabi bunu zamanla alışmanız gerekiyor. İkincisi şu alt kısmı 10 yapıyoruz ki hızlandırma oranını çok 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 yüksek seviyeye taşıyor. Şuradan da raporlama hızını 1000 yapıyoruz. Her mouse'da olduğu gibi. Buradan geliyoruz. Bu kısmında da sadece gördüğünüz gibi mouse'un ışıklandırma sistemini kapatıp açmaya yarıyor. Kalibrasyon kısmına geldiğinizde şurayı açıyorsunuz. Buradan mousepad'inizi seçiyorsunuz. Gladiatus Speed veya Control hangisini kullanıyorsanız şimdi şu kısımdan kaydediyorsunuz. Ben kullanmadığım için yapamıyorum maalesef. Kendisi zemini tanımlayıp sizin mouse'un en iyi performans verecek şekilde ayarlıyor. Yani siz sadece zemini tanıtıyorsunuz. Bu kadar basit. Eğer yoksa da alt kısma geliyorsunuz. Bu kontrolü açıyorsunuz. Kalibreye basıyorsunuz. Burada zaten size şekil olarak gösteriyor. Mousepad'inizi aynı imleçte gösterdiği gibi sürüklüyorsunuz. Bu şekilde. Şu an kendisi tekrar ediyor. Kaydediyorsunuz. Ve kendisi bu şekilde, bakın şu an çok yumuşak oldu. Şu an tabi biraz daha yavaşladı. Ya bu sadece mouse'un artısı diyelim. Kişiden kişiye de değişir. Şimdi anlatmadığımız bir yer var mı? Tekrar gösterelim. Tekrardan şöyle yapıyoruz. Artı kısma geliyoruz. Profil oluşturuyoruz. Ardından makro kısmına geçiyoruz. İşte tekrardan oluşturup makronun ne olduğunu seçiyoruz. İsmini yazıyorsunuz. Nasıl yapmanız gerektiğini seçiyorsunuz. Dediğim gibi bir en iyisi 0.001. Bunu yaptıktan sonra tekrar mouse'a dönüp şimdi bu birinci kısım ilk başta kapalı oluyor tabi. Left click olarak geçiyor. Buraya tıklıyorsunuz. Yine şu görev penceresinden makroyu seçiyorsunuz.
Buradan yine hangi makro yaptık? Az önceki gibi yapalım. Seri atış. Yine en iyi en alttakini yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz ve bu kadar. Şimdi şuradan Sniper'da göstereyim hızlıca. Bir saniye. Şu kısımda hangisi şöyle gel. Şimdi Sniper'ı karışmasını nasıl yapalım? Yine CheyTac. Hepimizin sevmiş olduğu bir keskin nişancı tüfeği. Şu şekilde ayarlayalım. Şimdi buradan profili oluşturduk. Baştan gösterelim. Profil CheyTac yaptık. Yine dördüncü butona geliyoruz. Şuradan Mouse Action. Şuradan left click. Zaten kendisi otomatik çıkıyor. Kaydediyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi birinci kısım açıldı. Makro kısmına geliyorsunuz. Şimdi şuradan tekrar profil oluşturuyoruz. Şimdi bunun oranlarını söyleyeceğim size. 16'da kullanın her zaman. Geliyorsunuz. Yine başlattıktan sonra sol Q Q durduruyorsunuz. Başa geliyorsunuz. Tekrardan birinci buton. Makro. Şuradan CheyTac. Bunda da play once. Yani bir defa. Şimdi seri atışta sürekli yapar. Bunda sadece bir kere. Yani sol tuşa bastığınızda ateş eder. QQ yapar, tekrar silah gelir. Kaydediyorsunuz. Yine aynı şekilde şu kısma 1000. Bunu en sona getiriyoruz. Yine sensitivity ayarlarınız, işte sensör ayarlarınız, kalibrasyon ayarlarınız. Olay bu kadar basit. Şimdi diyeceksiniz ki ben hep 4 tuşunu mu kullanacağım? Bir profil daha oluşturuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bu şekilde normal kullanım. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece mouse'u nasıl kullanıyorsanız öyle yapalım. Bu. Burada da normal günlerinizde mouse'u kullanırsınız. <clears throat> 4 tuşu internette ve dosyalarda geri tuşudur. 5 tuşu da her zaman ileri tuşudur. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı olabilmişimdir. Yakında da inşallah klavyeye yönelik bir video yapmayı düşünüyorum. Tabi oynadığımız oyunda Performans yönünden memnun olduğum için makro yönünde de bilmiyorum. Bulabilirsem yardımcı olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.